Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T matematik videolarımıza devam ediyoruz. Vural Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Şimdi artık çarpanlara ayırma konusuna geçiyoruz. Polinomların akabinde görülen bir konu biliyorsunuz. T Y T'yi de çok ilgilendiren bir konu aslında, temel bir konu.
Evet.
Bu bölümde sadece ortak parantezi alma ve bunun türevleriyle ilgileneceğiz. Ortak parantezi alma belki de çarpanlara ayırmadaki ya da harfli ifadelerdeki en basit kısım, ilk öğrendiğiniz kısımlardan. A x B x, her ikisinde de ortak olan bir çarpan var mı?
X,
Var. X, o zaman bunu x parantezine alabilirim. X'i ayırdığımda burada ne kalır?
A,
A artı. Burada ne kalır?
B,
B. Dolayısıyla x çarpı A artı B olacaktır.
B.
A B kare B A kare. Bunu görmekte zorlanabilir öğrenciler. A çarpı B çarpı B, B çarpı A çarpı A olacaktır. Doğru mu?
Kaç tane A, kaç tane B ortak?
Her ikisinde ortak olan harf hangisi? A ve B'ler birer tane.
A, B.
O zaman A çarpı B ortak.
B kaldı.
Parantezi aldığımızda B ve A. B artı A olacaktır.
B artı
Bu kadar basit. Bu arada öğrencilerimiz şunu da düşünebilirler. Peki hocam sağda solda bir şey kalmazsa ona da bir örnek verelim. Mesela üç x artı e, kaç olsun? üç. Kaç parantezine alınabilir?
üç.
üç parantezine. Burada üç, üçler ortak.
Hı hı.
X kalıyor ama burada bir şey kalmıyormuş gibi gözüküyor.
bir çarpanı.
Burada bir kalır. Eğer sağında solunda çarpan olarak bir şey yoksa bir kalır ki dağılma özelliği yaptığınızda üç x artı üç yine elde edebilin. Peki artık her seferinde böyle açmayalım. Mantığını anladık. Her ikisinde de iki ortak. Altının içerisinde iki var.
Hı hı.
Her ikisinde de birer tane x ortak.
X ortak.
Başka ortak yok.
Yok.
Peki buradan ikiyi ve x'i ayırdığınızda bir tane x kalacak.
X kaldı.
ikiyi ayırdığımızda üç kalacak. X'i ayırdığımızda y kalacak. X eksi üç y.
Hı hı.
Sorun var mı?
Yok.
A kök B, B kök A. Bunu görmekte zorlanabilirsiniz. Hemen söyleyelim. A sayısı kök A'nın karesi değil midir?
Evet.
B de kök B'nin karesidir. Yani kök A B parantezine alınabilir. Burada kök A kalır. Eksi burada kök B kalır.
Kök B kalır.
Var mı problem?
Hı hı.
iki artı kök iki. Şöyle düşünün. Direkt olarak bu kök ikinin karesidir.
Hı hı.
Göremediniz mi? Bunu kök dört diye düşünün. Kök dört kök iki. Kök iki parantezine alınır. E, kök ikiyi ayırırsam buradan kök iki.
Kök iki kalır.
Burada da bir kalacaktır.
Artı bir.
biri burada açıklamıştık zaten. Daha da zoru geldi.
Dereceleri farklı.
Evet. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki mi? Dördüncü dereceden kök iki ile dördüncü dereceden kök ikinin çarpımı da karekök ikidir. Köklü sayılardan ya da üslü sayılardan ispatını çok kolay yapabilirsiniz. Yani şu sayı aslında dördüncü dereceden kök iki ile dördüncü dereceden kök ikinin çarpımı.
Çarpımıdır.
O zaman ortak parantez alırsak dördüncü dereceden kök iki eksi bir kalacaktır.
Kalacaktır.
iki var Nagihan, altı var ama üslü ifadeler bunlar.
Hı hı. Şimdi burada bir iki çarpanı var içeride. Üslü sayılardan biliyoruz ki iki çarpı üçün parantez x'inci kuvveti yazabilirim.
Hı hı. Yani şunu diyorsun ki yani iki üzeri x üç üzeri x olarak düşünebiliriz.
Sonra da x'e dağıtabilirim. üç üzeri x yazabilirim.
Çok doğru. iki üzeri x parantezini aldığımızda burada bir kalacak.
bir kaldı.
Burada ise güzel.
üç üzeri x.
Şimdi devam ediyoruz. Şu iki ifade ne parantezine alınır?
X parantezine alınır.
A artı B. Bu iki ifade ne parantezine alınır?
Y parantezinde yine A artı B. Tekrar paranteze alabilirim. A artı B'ler ortak.
Bunun adı gruplandırmadır zaten. Yani ifadeyi tümden bir paranteze alamıyorsunuz. Ancak bu ikisini A, bu ikisini B parantezine aldığınızda yeni bir ortaklık görüyorsunuz, A artı B. Şimdi de A artı B parantezine alırsanız bu kadar.
X artı Y.
Devam edelim. Burada da bir gruplandırma var.
Hı hı. M X eksi N X var. X'ler ortak. M eksi N. Y'ler ortak.
Hmm.
Artı mı diyelim, eksi mi diyelim?
Eksi y derseniz eğer burada ne kalır? A, pardon özür diliyorum. Artı y derseniz burada ne kalır?
Eksi N.
Artı e, eksi.
M. İçlerinin aynı olmasını düşünerek.
Heh. Eksi n artı m ile m eksi n aynı şey değil mi zaten?
Aynı şey.
Aynı şey, sadece farklı sırayla yazılmış. M eksi n parantezinde.
X artı Y.
Güzel. Sen şimdi bunu kenarda ezberle.
Uçakla yapayım mı?
Ya bir soru var. Nasıl çözülüyor buna bakalım. A X, A Y, B X, A X, B Y. Hmm. Şu x'i ne parantezine alınır?
X, A.
Uydurma. Uydurma.
<laughs> Uçak yapmayı düşünüyordum.
Y eksi x. Şu x'i ne parantezine alınır?
B
B parantezine alınırsa eksi x artı y.
artı Y.
Şimdi x eksi y beş mi?
Y eksi X eksi beş tersi. O da aynı Y eksi X eksi beş.
Eksi beş a eksi beş b eksi beş parantezinde a artı b
A artı B. A artı B'de dört verilmiş.
yanıt eksi yirmi.
Eksi yirmi.
Sorun var mı Nagihan?
Yok, hiç yok.
Sorunlu hale getirelim. Şimdi olay şu. Çarpanlara ayırma değer vermeyi en rahat uyguladığınız konulardan bir tanesidir. Böyle bir soruda sizden değer olarak bir şeyler istiyorsa burada da değer verebilirsiniz ama tabii ki bazı kurallara uymak zorundasınız. İş kolaylaşsın diye ikinci çarpanlara sıfır verin. A dörttür, X beştir. Doğru mu?
Hı hı.
A dört, X beş. A dört, X beş, X beş. A bu arada B ile Y sıfır mı?
<laughs> Y sıfır.
B ile Y'nin olduklarını direkt sileyim, hiç uğraşmayın bile.
Direkt
Direkt burası kaldı.
evet, eksi A X kaldı.
O da dört çarpı beşten eksi yirmi.
Eksi yirmi.
Yani içinde B ve Y olanları direkt işleme katmadım bile. Çünkü sıfır olduğunu söylemiştim.
Evet, gene benzer bir soru. Gruplandırma yapmamız lazım ama dedik ya bu tarz sorularda pratik yöntemi kullanırsanız işin içerisinden çok daha kolay çıkarsınız.
Hı hı.
Burada da gruplandırma yapabilirsiniz. Biz pratik yöntemi tekrar hatırlatalım sizlere. Değer vereceksiniz. En çok hepsinden aynı. C'ye sıfır verelim. B dört olur bu durumda. B dört olursa A sekiz.
Evet, B dört ise sekiz.
C olanları direkt eleyelim. sıfır oldu çünkü bunlar. Doğru mu?
Evet, on altı eksi otuz iki bölü otuz iki.
B kare. Eksi A B. Güzel. otuz iki. Eksi on altı bölü otuz ikiden yanıt.
Eksi bir bölü iki.
Teşekkür ediyorum.
Gruplandırmayla biraz zor mu olurdu?
Yo, gene aynısı olacaktı. Sadece az önce zaten mantığını anlattık diye. Ama yine de yapalım istersen. Şöyle. Mesela şu ikisini ne parantezine alabiliriz?
B.
B parantezinde C eksi, ha pardon, B eksi A artı şu ikisini de A eksi B.
B eksi A. Hı hı. C parantezine.
Doğru mu?
Evet.
Bölü şu ikisini B parantezinde A eksi C, şu ikisini de C parantezinde C eksi A. Sıkıntı var mı?
Hı hı.
B eksi A kaç? dört ise eksi dört.
Ha, yine
Ha, A eksi B parantezine almaya da çalışabilirsin.
değer. Ha. Hı hı.
Buradan sonrası burası dört. C eksi A. Ee, şöyle düşünmen lazım. A eksi B dört. B eksi C de dört. Topla taraf tarafa B'ler gider. A eksi C kaç olur o zaman? sekiz.
sekiz olur.
O zaman bu sekiz, bu eksi sekiz olacaktır.
Tersi eksi sekiz.
E buradan uzun, yani görüyorsunuz yapılabiliyor ama işlem gerçekten de çok uzuyor.
Yine oradan çıkacaktır. Evet evet. Değer vermek kolay oluyor.
Görüyorsunuz. Peki. Sadeleştirme ifadelerinde ortak parantez almayı kullanıyoruz. Dörtlü bir ifade varsa öğrencinin ilk aklına gelen üçünü x parantezine almak. Ama hayır, üçünü x parantezine aldığınızda aşağıda bir şeyle sadeleştiremeyeceksiniz. Gruplandırma yöntemi deneyin. Yani şu ikisini bir, şu ikisini bir paranteze alın. X kare parantezine alırsanız x eksi bir.
X eksi bir artı x artı şey x eksi bir.
Bu zaten kendisi x eksi bir bölü x eksi bir.
X eksi bir parantezine alırsak yukarıyı
Evet, ortak olarak x eksi bir var çünkü.
x kare artı bir.
Burada x kare, burada yine gösterelim. Sağında solunda bir şey yoksa ben biraz gözümü oyacağım. Pardon, çok kaşındı. Para mı gelecek? Sol gözden ne oluyor? Para gidiyor.
Öyle bir şey yok hocam.
Yok mu?
Doktora gidin.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Keseceğiz.
X kare artı bir bölü x eksi bir sadeleşti.
Göremiyorum. Artı bir bölü.
X kare artı bir.
Burada herhangi anlaşılmayan bir şey yok sanırım. Yine benzer bir soru. Bu sefer biraz daha zor bir ortak parantez ama. İfadesi sıfıra eşitlenirse elde edilen denklem için A B ikilisi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu arada söyleyelim. E, çarpanlara ayırmayı bilhassa bu tarz konuları özellikle türev, integral gibi konuların işlemlerinde kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu tarz sorularla ilgili çok fazla yeni nesil modelleme gelmiyor. Birazdan göreceğiz gerçi bir iki tane türü var. Ama esasında şu mantıkları yine öğrencilerimizin öğrenmesi gerekiyor. Mesela altı a kare üç a b üç a parantezine al diye sırıtıyor.
Burada ne kaldı?
Size sırıtıyor hocam.
iki A <laughs> artı doğru B.
<laughs>
Daha sonra şu ikisi de eksi parantezini al diye sırıtıyor.
B artı iki A.
Şimdi de B artı iki A parantezini alırsak.
üç A eksi bir.
üç A eksi bir doğru, özür diliyorum. Eşittir diyor ki bu sıfıra eşitlenirse elde edilen denklem için A B ikilisi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere sıfıra eşitlenirse eğer üç A eksi birden üç A eksi bir A kaç olmak zorunda?
Ya orası?
bir bölü üç olmak zorunda.
bir bölü üç.
A bir bölü üç, B için önemli değil ama burada eksi olması gerekiyordu. Baskıda bir hata yapmışlar arkadaşlar. İkisi de eksiydi. Yani bu olamıyor, bu oluyor derdik. A bir bölü üç olursa B'nin, e, özür diliyorum, B'nin eksi iki bölü üç olması olmaması burada önem kazanmıyor diyebiliyoruz. Sıkıntı var mı?
Bölü üç yok.
Ya da tam olarak emin değilim. Şunlardan bir tanesi eksiliydi. Şu da eksi birli olabilir. Artık mantığını anladınız olayın.
Evet, ilkini bulduk.
Hı hı.
A küp artı A kare artı A artı bir ifadesi veriliyor. İfadelerden, ifadelerinden hangileri doğrudur? Çarpanlarından bir tanesi A artı birdir. O zaman bir gruplayacağız muhtemelen. Derken Vural hocam grupladı bile. <laughs>
A kare artı bir. Bu doğru. A kare artı bir ifadesine kalansız bölünür. Bu da doğru.
Evet, çarpanı.
Ama böyle bir çarpanlarını ayrılabilir. Hayır, çarpanlarını ayırdığımızda
Zaten A artı bir burası. A kare artı bir buna eşit değil.
bu olmaz. Doğru cevap Ceyhan. Var mı anlaşılmayan bir şey? Ya. Uuu. Evet.
Yukarıdaki dikdörtgende boyalı alanların sayısal değerleri üzerlerinde gösterildiği gibidir. Buna göre dikdörtgenin kenar uzunluklarının çarpımını veren ifade hangisidir?
Bakın burası A çarpı D, burası A çarpı C. Her ikisi de dikdörtgen.
Ortak olan A burası olmalı.
Evet, yani şu kenar A olacak o zaman. Şu kenar D, şu kenar C.
D. Hı hı.
Şimdi A, D. D çarpı B mi? Burası B mi olur?
Evet.
B çarpı C mi? B mi? Kontrol ediyorum. B, C. Şurası C, şurası D olacak. B, B, A, A. Gerçekten de veriyor mu?
Evet.
A, C, A, D, B, C, B, D. Sağladı. Ortak harflerden yola çıktım. Mesela şu ikisinde ortak olan harf B. Demek ki şu kenarlar B. Ortak olmayan harfler C ve D. Her birisi için bunu düşündüğümde pratik bir şekilde sonuca ulaşıyorum. Benden istediği kenarların çarpımı A artı B, C artı D.
Dikdörtgenin kenar A artı B çarpı C artı D.
Bu. Bir dakika ama bunu dağıtırsak, bu değil mi?
A artı B, C artı D.
Bunu dağıtırsak, dur kız.
A, D geliyor.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, söyleyemiyorum. Aa Nagihan. Bunu dağıtırsak A D, A C, B D, B C olacaktır. Bu var mı? A D A C yok.
B, C, A, D, B, D.
A C yok bir kere. A B A D var.
Evet.
Yok. Yani doğru cevap o zaman direkt olarak Bursa.
Ben de panikledim de onu kontrol ediyordum.
Oh be. Ben biliyoruz herhalde.
<laughs>
Biliyoruz da soruyoruz biz burada. Peki. Burada anlatacaklarımız bunlar. İki kare farkına geçeceğiz. Bir de şunu unutmayın lütfen. Çarpanlara ayırma konusu e, biraz sarmal bir konudur. Aynı geometri gibi iç içedir soruları. Yani aynı soru içerisinde hem iki kare farkı hem ortak parantez hepsini alıyorsunuz. Dolayısıyla konuları bir bütün olarak öğrenmeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.